Merhaba, Cimbom. Özel bir video ve en sıcak haberlerle geri döndük. Öncelikle, kanala abone olmayı ve beğeni bırakmayı unutmayın, böylece her gün en yeni gelişmeleri ilk siz öğrenirsiniz. Fazla uzatmadan, hadi haberlere geçelim. Gabriel Sara'nın Galatasaray'a veda eden sürpriz kararı, Türk futbol kamuoyunda adeta bomba etkisi yarattı. Taraftarların gönlünde taht kurmuş orta saha oyuncusunun ani fesih talebi, Florya'da soğuk duş etkisi yaratırken, yaptığı duygusal açıklama Galatasaray camiasını derinden sarstı. 24 yaşındaki yıldız oyuncu, kulübe gönderdiği resmi mektupta Galatasaray formasını taşımak benim için bir onurdu. Ancak artık farklı bir yolculuğa çıkma vaktim geldi sözleriyle herkesi duygulandırdı. Bu veda, sıradan bir ayrılığın çok ötesinde, içinde samimiyet, bağlılık ve bir futbolcunun içsel çatışmalarını barındırıyordu. Taraftarlar, sosyal medyada adeta Gabriel Sara'nın adını haykırdı. Sara sonsuza kadar aslan etiketi, kısa sürede trend listelerinde zirveye oturdu. Özellikle Ultraslan grubu, yaptığı paylaşımda sen kalbimizdesin, forma numaran artık bizim gururumuz ifadelerine yer verdi. Teknik direktör Okan Buruk, bu gelişmenin ardından yaptığı basın açıklamasında oldukça duygusaldı. Sara, bu takımın ruhuydu. Sahada sadece bir oyuncu değil, bir liderdi. Onun kararı bizi derinden etkiledi ama saygı duymalıyız, dedi. Buruk'un bu sözleri, soyunma odasındaki atmosferin ne kadar hassaslaştığını da gözler önüne serdi. Gabriel Sara'nın ayrılık kararını, Galatasaray'ın önümüzdeki hafta oynayacağı kritik derbi maçından sadece günler önce açıklaması, hem taktiksel hem de psikolojik anlamda büyük bir sarsıntı yarattı. Taraftar, takımı bu duygusal şokun içinden nasıl çıkaracaklarını merakla bekliyor. Ancak Sara'nın vedası, sadece bir eksik olarak değil, aynı zamanda bir motivasyon unsuru olarak da yorumlanıyor. Takım arkadaşları, onun anısını sahaya yansıtmak istediklerini dile getiriyor. Onun için oynayacağız diyen Kerem Aktürkoğlu, bu sözleriyle soyunma odasının birlik ruhunu vurguladı. Sara'nın Galatasaray formasına duyduğu sevgi, yalnızca sözlerinden değil, saha içindeki tutumundan da anlaşılıyordu. Pas yüzdesi, sahadaki liderliği ve takım arkadaşlarıyla kurduğu bağ, onun sadece bir oyuncu değil, bir sembol haline gelmesini sağladı. Yıldız oyuncunun ayrılığının ardından, yönetim kanadında da hareketlilik başladı. Başkan Dursun Özbek, basına yaptığı kısa açıklamada, Gabriel Sara ile yollarımızın ayrılması bizi üzdü ama Galatasaray'ın büyüklüğü bu tür ayrılıkların üstesinden gelmesini bilir, ifadelerini kullandı. Bazı futbol yorumcuları, bu ayrılığı sezonun kırılma anı olarak değerlendiriyor. Özellikle Erman Toroğlu, bu vedanın altında başka sebepler olabilir. Bu kadar ani kararlar, genelde derin meselelerin işaretidir, diyerek kafalarda soru işaretleri oluşturdu.
Öte yandan, Brezilya basınına göre Gabriel Sara'nın yeni adresi belli. İddialara göre genç yıldız, Serie A ekiplerinden birinin radarına girdi ve transfer süreci çoktan başladı. Bu durum, Galatasaray'ın transfer politikasını da yeniden gözden geçirmesine neden olacak gibi görünüyor. Sarı Kırmızılı camia, bu veda karşısında ikiye bölündü. Bir kesim, oyuncunun sadakatini sorgularken, büyük bir çoğunluk onun samimi açıklamalarını ve Galatasaray'a duyduğu sevgiyi ön plana çıkarıyor. Taraftar grupları, stadyumda ona özel bir veda koreografisi planlıyor. Yaklaşan derbi öncesi, Florya Metin Oktay tesislerinde sessizlik hakim. Oyuncular sessiz ama kararlı. Gabriel Sara'nın boşluğu hissedilse de, bu ayrılık takım içindeki kenetlenmeyi artırmış durumda. Galatasaray camiası, bu beklenmedik ayrılıktan yara alsa da, geçmişte birçok zorluğun üstesinden geldiğini biliyor. Sara'nın açtığı duygusal boşluk, belki de takımın ruhunu yeniden tanımlayacak bir fırsata dönüşebilir. Tribünler ise hazır. Herkes, Gabriel Sara'nın formasını son kez onurlandırmak için stadyuma akın edecek. Taraftarlar, duygularını pankartlarla, tezahüratlarla ve gözyaşlarıyla ifade etmeye hazırlanıyor. Ve şimdi gözler derbiyle çevrildi. Artık sadece puan savaşı değil bu, bir oyuncunun vedasıyla gelen bir sınav. Galatasaray, hem sahada hem kalpte kazanmak zorunda. Sara'nın ardında bıraktığı miras, bu maçta yeniden can bulacak mı, hep birlikte göreceğiz. Merhaba Aslanlar hayranı, devam etmeden önce sizi Aslann Sesi kanalına abone olmaya ve beğeni bırakmaya davet ediyoruz. Böylece Aslan'ın tüm haberlerinden özel olarak haberdar olabilirsiniz. Devam edelim. Gabriel Sara'nın vedası sadece bir futbolcunun ayrılığı değil, Galatasaray'ın kimyasını derinden etkileyen bir kırılma anı oldu. Onun oyuna kattığı akıl, sezgisel pozisyon alışı ve orta sahadaki bağlantı rolü, sahadaki bütünlüğün belkemiydi. Şimdi, taktiksel anlamda bu boşluğu nasıl doldurulacağı büyük bir soru işareti oluşturuyor. Saha dışında ise Sara'nın karakteri, kulüp çalışanlarından genç futbolculara kadar herkesi etkilemişti. Özellikle altyapı oyuncularının ona olan hayranlığı biliniyordu. Florya'da birçok genç yetenek, onu rol model olarak görüyordu. Bu ayrılığın gençler üzerindeki moral etkisi de göz ardı edilmemeli. Taraftarların bir kısmı, Sara'nın bu ayrılığı zamanlaması açısından eleştirilerde bulunsa da, büyük çoğunluk duygusal bağ kurduğu bu oyuncuya anlayışla yaklaştı. Tribünlerde sıkça duyulan "bir gün yine kavuşacağız Sara" sloganı, ayrılığın kalıcı değil, belki de geçici bir veda olduğuna olan inancı yansıtıyor. Basın mensupları, Sara'nın açıklamasında geçen "kalbim burada kalsa da, yolum başka bir yöne gidiyor" ifadesine özel önem veriyor.
Bu sözler, onun geri dönüş kapılarını kapatmadığını ve gelecekte bir gün Galatasaray formasını yeniden giymeye açık kapı bıraktığını gösteriyor. Yönetim ise bu krizden doğan fırsatı değerlendirmeye çalışıyor. Sara'nın ayrılığı sonrası orta sahaya takviye yapılması gündeme geldi. Ancak alınacak oyuncunun sadece yetenekli değil, aynı zamanda camiayı anlayacak yapıda olması gerektiği vurgulanıyor. Çünkü Sara sadece futbolcu değil, Galatasaray'ı benimsemiş bir yürekti. Sosyal medya, veda videosuyla sarsıldı. Gabriel Sara'nın kulüp televizyonuna verdiği son röportaj, milyonlarca kez izlendi. Gözyaşlarına hakim olamayan oyuncunun, "Galatasaray bana bir ev verdi, ben de bu eve hep sadık kaldım" sözleri, ekran başındaki her taraftarın içine dokundu. Bazı futbolseverler bu ayrılığı, Sneijder'in ayrılığına benzetiyor. Taraftarla kurulan özel bağ, oyundaki liderlik ve kulübe duyulan aidiyet. Sara da, tıpkı Sneijder gibi arkasında unutulmayacak izler bırakarak veda ediyor. Galatasaray taraftarı ise bu duygusal boşluğu dayanışmayla kapatmaya çalışıyor. Tribün grupları, derbi maçında açılacak dev bir pankartla hem takıma moral vermeyi hem de Sara'ya veda etmeyi planlıyor. Gidenin ardı ağlar, kalan zafer için savaşır temalı koreografi şimdiden gündem yarattı. Futbolun sadece bir oyun olmadığını, duygularla, anılarla ve tutkuyla şekillendiğini bir kez daha hatırlatan bu ayrılık, Galatasaray tarihinin en dramatik vedalarından biri olarak hafızalara kazındı. Taraftar, Sara'nın ismini yıllar sonra bile anarken aynı sevgiyle hatırlayacak. Ve şimdi Galatasaray için yeni bir sayfa açılıyor. Sara'nın gidişiyle kapanan bir dönem, yeni yıldızlara, yeni hikayelere gebe. Ancak ne olursa olsun, Gabriel Sara'nın ismi, kulübün tarih kitaplarında altın harflerle yazılı kalacak. Her gün güncel Galatasaray haberlerini sizlerle buluşturuyoruz. Kanalımıza abone olun ve özel haberleri almaya devam etmek için beğenin. Bu haber hakkındaki görüşlerinizi lütfen yorumlarda paylaşın. Galatasaray için çok önemli. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.